Evet sevgili dostlar, bugün sizlere üç tane e, farklı modeli tanıtmaya çalışacağım. E, bunlardan bir tanesi iki bin yirmi model bir beş Corolla Dream. Aynı zamanda burada iki bin yirmi model bir altı Dream yine mevcut. Ve burada da iki bin yirmi bir altı Vision. Bunların arkadaşlar hepsi otomatik. E, şu anda bariz tek fark olan en baştaki olan model. E, o modelde bir beşlik yeni motor mevcut. Aracın iç kısmında veya jantlarında hiçbir fark bulunmuyor. Bagajımız vesaire. iki bin yirmi birde e, gözümüze takılan tek fark bu, e, kumaş biraz daha farklı geldi ve düz bir yapısı var. Yani buraya, e, herhangi bir cırtla bir bez bağlamaya çalıştığımızda bunu tutmuyor. Buna ayrı bir özel bir, e, malzeme lazım. E, bu şekilde. Şimdi bir beşlik üniteyi tanıtacağım size. Şimdi bir beşlik motorumuza bakalım. Bugün de biraz güneş ters geliyor, kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar bu aracımızda bir nokta beş litre yeni Dynamic Force dediği, e, teknoloji olarak bir motor bulunuyor ve üç, e, pistona sahip. Yakıt tüketimi de beş nokta altı ile altı nokta iki litre arasında değişiyor. E, yüz yirmi üç beygir, yüz elli üç Newton metre torka sahip ve şu anda C V T şanzımanla birlikte geliyor. Bu C V T'deki şanzımanda on ileri oran bulunuyor. Özellikle sesi, üst silindirin sesini sevenler bu motoru sevecektir. Çünkü aracın özellikle gaza bastığınızdaki verdiği hissiyat gerçekten muhteşem. Evet, bu da eski nesil bildiğimiz bir altı, e, motoru, dört silindirli. E, bu motora oranla, e, diğer motorumuz çok daha teknolojik oluyor. Şimdi içteki farklara birlikte bakalım. Öncelikle Vision'dan size göstermek istiyorum. Vision'ın içine baktığımızda ilk gözümüze çarpan şey, e, gördüğünüz gibi elektrikli bir fren bulunmuyor ve özellikle kadrana baktığımızda arkadaşlar kadran manuel. E, bu aracımızda ekstra olarak, e, dokunmatik bir ekran mevcut ama normalde bu dokunmatik ekran bulunmuyor. E, içteki en büyük farklar bunlar ve aynı zamanda çift bölgeli klima da bu aracımızda mevcut değil. E, koltukları malzemesi diğeriyle aynı mı? Birlikte bakacağız şimdi. Şimdi bagajı göstereceğim. Az önceki o gösterdiğim dokuya bakalım. Birlikte önce bagajı açalım. Ve yıllardır bu Japon grubunun değişmeyen ve benim de sevmediğim bir özellik bu bagaj ve özellikle, e, benzin motorunun burada olması çok can sıkıcı. Şimdi arkadaşlar az önceki doku bakın Bakın şimdi görebiliyor muyuz? Bakalım şöyle göstermeye çalışayım biraz daha netleyebilirsem. Bakın bu biraz daha kumaşımsı bir yapıya sahip. Daha e, ne bileyim değişik. Yani diğerinden farkı var. Yani bu şekilde farkları çok büyük bir fark olmasa da aynı zamanda geri görüş kamerası da var. Çok büyük farklar yok. Ancak arka vesaire hepsi aynı. E, bu aracımızda sis farı normalde yok. Ama e, yine dediğim gibi bu araçta alınırken ekstra alındı. E, gördüğünüz gibi sis farları ledli. Bunlar ledli yanıyor. Evet arkadaşlar, en büyük farklardan bir tanesi bu kaputlar değişti. Burada bakın sadece bir e, kaput var. Eskilerde de bakın şimdi ses değişti. Bakın iki bin yirmi modelinde ve bu daha hafif. Yani ikisinin arasında ciddi ağırlık farkı var. E, bu üç aracımızda. Bu saydam yapılma bir e, kaput. E, artısı ne? Bunu kaza anında büküldü veyahut da bir şey oldu tamiri mümkün. Ama alüminyum olanları değiştirmek zorunda kalıyorsunuz. E, ama tabii bunu da kaza anında e, güvenlik açısından bu daha riskli. Alüminyum olan daha iyi. Şimdi iki bin yirminin Dream'in içine bakalım birlikte. Evet. Gördüğünüz gibi gene ilk farkımız e, elektrikli park freni ve e, auto hold tuşu geliyor. Ve aynı zamanda arkadaşlar e, dijital bir kadran mevcut. Aynı zamanda orijinal multimedya sistemine sahip ve e, çift yönlü dijital bir klimaya sahip bu aracımız. E, ve yine açma kolu burada. Yani bu açma kolunu ben sevmiyorum. Ve bakın arkadaşlar kumaş Vision'la aynı. Yani hiçbir farkı yok. İç döşeme, ne bileyim ön göğüs, bunların pek bir farkı yok. Gelelim iki bin yirminin bagaj, Dream'in bagajına bakalım ve yine bakın bu dokusu farklı. Bu biraz daha kumaşımsı bir yapıya sahip. E, iki bin yirmi birde biraz daha plastik gibi bir yapıya sahip. Onun da e, farkını görebiliyoruz. Bu aracımızda yine orijinal sis farı mevcut. Evet. Arkadaşlar iki bin yirmi model Vision ve Dream'deki C V T şanzıman özellikle yedi oranlı. iki bin yirmi birde en büyük gelen yenilik ise bize on kademeli oranlı yani bir C V T şanzıman sunuyor. Bu da e, özellikle motor performansını artırıyor. üç pistonlu bu ünite bu aracı çok rahat bir şekilde hareket ettiriyor. Yani siz yokuş çıkarken ister yokuş çıkın isterseniz hani düz yolda performansı oldukça iyi. Yani aklınıza kesinlikle takılmasın. Ee, yani, e, bir beş motor çeker mi çekmez mi? Ve en büyük sorulardan bir tanesi.
bir beş motora tüp olacak mı? Arkadaşlar bununla ilgili çalışma yapan birçok firma mevcut ve tüp takıldı. Şu anda testleri yapılıyor. Yani yakın zamanda bütün kitler veya bayiler çok rahat bir şekilde takacaktır ve en son aldığımız bilgiye göre orijinal serviste de tüp takabiliyorsunuz. Ee, ve şimdi de yakıt tüketimi için size bir arkadaşımı getirdim. Yakıt konusunda uzman kendisi. Kendisini sahneye alıyorum.
Bu aracımız bir beş Dream modeli. Motorumuz yeni Toyota motoru. Mazda'dan alınan bir motor. bir beş motor. üç silindirli gördüğünüz üzere yaklaşalım. üç silindirli ateşlemeden de anlaşıldığı gibi üç silindirli biraz hacim olarak da bir altıya göre motorda biraz daha yer kazandırmış. Bu motorumuzun artıları nelerdir? Öncelikle ondan bahsedelim. Tabii ki emisyon daha düşük olacak motor hacmi küçük olduğu için. Güç manasında Toyota bunun şanzımanıyla bir altı ile hemen hemen aynı, hatta bir tık da güçlü hale getirmiş. on ileri bir şanzıman var. Yakıt ekonomisi de gayet iyi. Atmosferik bir motor. Bunun L P G ile sıkıntısını da hiçbir şekilde olmayacağını düşünüyorum. Gönül rahatlığıyla bu L P G ile olabilir. bir beşe göre baktığımızda motor, motor yuvasına tamamen doldurmuş. Eski nesil bir motor. bir altı, dört silindirli. Ateşleme sisteminde de bu arada bir beşe göre farklılıklar görüyoruz. Ondaki elektronik ateşleme bujilerinin kablosu biraz daha farklı. dört silindirli olduğu zaten manifolddan ve ateşlemeden çok rahatlıkla anlaşılabiliyor. Toyota'nın yıllardır kullanmış olduğu bir altı motor, yedi ileri C V T şanzımanla. Devam edelim. Yine Vision paket aracımız. Önceki ikisi Dream paketiydi. Motor aynı, bir değişiklik yok. Gönül rahatlığıyla L P G uygulanabilecek araçlardan bir tanesi. bir altı atmosferik olarak da benim tecrübelerime göre en verimli motorlardan da birisi olarak hala karşımızda duruyor.
Evet.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için. Çok sağ olun. Evet arkadaşlar, ekstra vereceğim size bilgi olarak bütün araçlarımızda Bridgestone Ecopia var. Bu lastikler bilmiyorum böyle çok kullanılmış gibi bir görüntüsü var. Yani e, yol tutuşu falan nasıl e, kullanan arkadaşlar özellikle yorum yaparsa seviniriz. Bu Ecopia lastiklerden memnun musunuz? E, bize hep bunlar geldi. E, Dunlop çıkanlar var değil mi hocam? Hayır, Dunlop varlar. E, artık bunlar mı daha iyi yoksa? Evet, renkler arkadaşlar bakın en güzel renklerden bir tanesi bu mavi renk. Özellikle lansman rengi. Ee, beyazın da ince beyazları güzel ama ben en çok bu rengi beğeniyorum. Bir de şampanya rengi var bu aracın. Çok güzel. Evet arkadaşlar, umarım video faydalı olur. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Hepinize hayırlı günler, sağlıklı günler.
Arkadaşlar, e, Vision ile Dream arasındaki farkları tek bir yere toplamak istersek eğer şu şekilde sıralamaya çalışacağım size. Öncelikle Dream aracımızda on altı inç alüminyum jantlar geliyor. E, Vision aracımızda on beş inç e, normal e, kapaklı jant lastik mevcut normalde. E, önde L E D ön sis lambaları mevcut. E, geri görüş kamerası, e, orijinal multimedya sisteminde Apple CarPlay ve Android Auto mevcut. Ses tanıma sistemi, otomatik katlanabilir ısıtmalı yan aynalar var. E, yedi inç bir ekrana, renkli ekrana sahip aynı zamanda e, kadranımızda dijital bir hız, hız göstergesi, e, çift bölgeli otomatik bir klima, e, krom detaylı vites kol topuzu ve e, özellikle torpidoda e, ve direksiyon simidi üzerinde krom detaylar mevcut. E, direksiyon simidimiz ve vites topuzumuz da deri olarak geliyor.